Ben bu cemaatin vaiziyim. Allah beni de cemaati de affetsin. Sen bu umumi havanın dışında Müslümanlık aram. Onu duvarlarda slogan halinde aram. Onu rey sandıklarında aram. Onu sivrilmiş bir kısım nifak üzerinde şişirilmiş liderlerde aram. Kendinde arama da dışta aram. Sen onu kendinde arayacaksın. Rabbinle münasebetin derinliğinde arayacaksın. Gece ahuvahında arayacaksın. İki büklüm olmalarında arayacaksın. İniltilerinde arayacaksın. Islanan seccadeni yüzüne gözüne sürerken onda arayacaksın. Müslümanlık niye gelmedi diye seccadene soracaksın. Gözyaşlarına soracaksın. İniltilerine soracaksın. Milletin derbederliğini oralarda arayacaksın. Ne acıdır ki sen kendine bakmıyor uzakları gören insanlar gibi. Gelecek şeyi de gidecek şeyi de dışta arıyorsun. Sen sende değilsin. Sen senin irfanına varamadın. Eline kitabı aldığın zaman, diline lafı doladığın zaman hep başkalarını anlatıyorsun. Demiyorsun ki benim şu Firavun nefsim, Firavundan daha aşağı daha bayağı nefsim. Bu irşatlara herkesten ziyade ihtiyacı vardır. Ben bu dersi ona çekeyim. Hem gece kalkıp onunla hesaplaşayım, cedelleşeyim, yaka paça olayım, mücadele edeyim demiyor. Başkalarını anlatıyorsun. Tıpkı benim zevzekliğim içinde ifade ettiğim gibi yanlış yola giriyorsun. Ben kötü de olsam kötülüğümü naklediyorum size. Anlatıyorum bunu.